Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 19 Şubat gündem yorumunda yine analizlerimizi, şirket haberlerimizi, piyasa haberlerimizi inceleyeceğimiz bir videoda beraberiz. Sizlerden ricam beğeni ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Ben hemen ilk haberime geçiş sağlıyorum. Çünkü bugün epeyce haberimiz var. Zaman kaybetmeden içerisine girmiş olalım. Aynı zamanda bugün günlük trade hisseleri tarafına da iki trade şirketi videosu yüklendi. Mutlaka onu da izlemeyi unutmayın diyelim. İlk haberimizde tabii iki şirkete tedbir kararı geldiğini görüyoruz. Burada Nibaş, Niğde Beton ve SmartX yazılımda bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceklerini ifade etmemiz gerekiyor. Bir diğer haberimizde ABD-İran savaşı başlıyor iddialarıyla birlikte, tabi burada bir netleşmiş açıklama yok. Genelde bu tip global konjektürel olayları biz netleşmesiyle birlikte yorumlamanın daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Fakat burada ABD'nin İran'a karşı büyük bir savaş eşiğinde olduğu ve bunun haftalar sürebilecek tam kapsamlı bir operasyon olabileceği iddia edildi noktası endekslerde satışa sebebiyet verdi. Yani bu borsa tarafındaki düşüş ve satışın hangi iddia kaynaklı olduğunu bilin diye burada paylaşıyorum. Fakat tabii ki bu iddia kesindir, haftaya gerçekleşecektir, şöyle bir savaş olacaktır gibi bir bilgimiz yok. Genel itibariyle de bu tip durumlarda savaşların gerçekleşmeme ihtimali, bu tip büyük kararların, büyük operasyonların yapılmama ihtimali her zaman yapılma ihtimalinden daha büyüktür. Onun da hep altını çizeyim tecrübeyle sabit olarak. Diyelim ve bir diğer haberimize geçelim. Bir diğer haberimize 4 şirketten temettü hamlesi geldiğini görüyoruz. Lokman Hekim, Selçuk Ecza Deposu, Gedik Yatırım ve Tava Havalimanları'nda temettü kararları gerçekleşti. Bunların sizlere miktarlarını, brüt, net ve tarihlerini Twitter'dan aktarıyor olacağız. Bir diğer haberimizde borsada para giriş çıkışlarına bakacağız. Günün en önemli incelememiz gereken verilerinden bir tanesi. 18 Şubat tarihinde para girişi olan hisselerde 500 milyonla Aselsan'ı ilk sırada görüyoruz. Listenin devamında Akbank var, Ereğli Demir Çelik var, Yapı Kredi Bankası var, İş Bankası, Astor, Koç Holding ve Dof Robotik'i görüyoruz. Para çıkışlarında ise Pegasus 210 milyonla liste başında. İkinci sırada hemen Türk Hava Yolları var. Dördüncü sırada da TAV Havalimanları var. Yani hava yolları tarafında satış olduğunu söylemeliyiz. Üçüncü sırada Cante bizi karşılıyor. Devamında Pasifik Lojistik, İhlas Holding, Girişim Elektrik ve Şişecam olduğunu ifade etmeliyiz diyelim ve BOFA tarafına dönelim. Yine 18 Şubat'ta BOFA'nın rekor alımı 1.8 milyarla Aselsan'da gerçekleşti. İkinci sırada 1.2 milyarla Akbank ve üçüncü sırada da 1 milyarla Ereğli'yi görüyoruz. Listenin devamında Astor ve Yapı Kredi Bankası olduğunu ifade etmeliyiz. BOFA'nın satışlarına baktığımızda liste başı 1 milyarla Türk Hava Yolları olarak karşımızda. İkinci sırada ise 835 milyonla Pegasus'u görüyoruz. Listenin devamında Şişecam, Sahol ve Migros olduğunu da ifade etmeliyiz. Ereğli'nin yeni bilançosuyla birlikte hedef fiyat ve tavsiyelerinin geldiğini görüyoruz. Burada çok fazla hedef fiyat var Ben burada minimum hedef fiyatı 29 lira 22 kuruşla Gedik Yatırım'ın yaptığını ifade etmeliyim. Maksimum hedef fiyatta da İntegral Yatırım 36 lira olarak belirliyor. Genel 34 lira bandında konsolidedir diyebiliriz. Yani 34 lira ortalama buradaki hedef fiyat. TAV Havalimanlarına geldiğimizde burada da epeyce hedef fiyat tahmini var. ICBC dip hedef fiyat olarak açıklama yapmış. 390 lira olarak ifade ediyor. İş Yatırımsa rekor hedef fiyat açıklamış. 512 lira olarak belirliyor. Genelde 450 lira bant aralığında olduğunu söylemeliyiz hedef fiyatların. Bir diğer haberimizde Maçkolik'in bahis reklamlarını yeniden başlattığı haberini görüyoruz ki zaten Maçkolik 3-4 gündür tavan tavan gidip %30 %40'lık getiriler sağladı. İşte arkasındaki nedenin de bu olduğunu yine ifade etmeliyiz. Bir diğer haberimizde analiz seçimi olan hisseleri görüyoruz ama yabancı hisse senetleri bunlar. Burada birçok şirket var. Mesela Chevron var, Palantir var, Shopify var. Bunların detaylı bir halini yine Twitter'dan sizlerle buluşturuyor olacağız. En azından bireysel yabancı hisse seçme gibi bir isteğiniz, ihtiyacınız varsa buradan da karşılayabilirsiniz. Son olarak petrol tarafına bakıyoruz. Petrol tarafında da ABD-İran görüşmeleriyle birlikte yukarı yönlü hareketlerin olduğunu, jeopolitik risklerin ve arz artışının baskı yarattığını ifade etmemiz gerekiyor. Petrol fiyatlarında yine teknik yorumlarımızın sonunda inceleyeceğiz. Hafif yukarı bir eğilim söz konusu diyelim ve endekslerimiz tarafına dönelim. Haberleri olabildiğince hızlıca geçmeye çalıştım. Çok haber oldu ve zamanınızı çok fazla almak istemediğim için zaten detaylar Twitter tarafından da sizlerle buluşturuluyor olacak. BIST 100 tarafına döndüğümüzde bugün 13 milyar gibi bir hacim görüyoruz. 9.6 milyar olan averaj hacim 13 milyarla egale edildi. Bu çok ciddi. Gün içerisinde muazzam bir hareket vardı 14.500'lere doğru ama kapanış 14.259 seviyesinde oldu. Bu hala önümüzdeki günlerde satış yeme ihtimali olan bir formasyonu da bizlere sunmuş oldu. Altını çizmekte fayda var. Tabii ki bu belli miktarda ABD-İran açıklamasıyla da bağlantılıydı ama endeksin de genel olarak böyle bir yapıda olduğunu ifade etmeliyiz. Bankacılık tarafına baktığımızda ise tam tersi %1.55'lik bir artış görüyoruz. Zaten borsada para giriş çıkışı olan hisseler verimize, haberimize baktığımızda da genel ağırlığın bankacılıkta olduğunu görmüştük. Yine bankacılık da gün içerisinde 20.850'lere gitti ama yine iyi bir satış yiyerek 20.500'lerde bu kapanışı gerçekleştirdi. Averaj hacim 1.5 milyarken 1.58'lik bir hacim var. Yani hacim tarafından da destekleniyor diyebiliriz. İndikatörlerde stokastik RSI alda değil, SMI şişkin bir seviyede, RSI bir miktar ala dönüyor. Yani muazzam bir al sinyali korelasyonu var da diyemeyiz bankacılık tarafında da. Zaten bankacılık bugün salsaydı kendini endeksin epey aşağılarda soluk alacağını bilmeliydik. Sanayi tarafında eksi %0.26'yı görüyoruz. Stokastik RSI, RSI ve SMI tam olarak sat sinyali içerisinde, bunu da ifade etmekte fayda var. Yani önümüzdeki günlerde hafif hafif düzeltmeler görmek gayet mevcut bir senaryodur diyebiliriz. Ons altın tarafına döndüğümüzde dün 4840'a kadar bir düşüş ile eksi %2.3'lük bir düşüş kaydetmişti. Bugün de 2.4'lük bir yükselişle 4996 bandına geliyor.
Sadece dün, bugün, bir önceki gün değil, aşağı yukarı 6 Şubat'tan beri averaj hacmin üzerine çıkamadığını görmeliyiz. O yüzden geçtiğimiz ay size şunu söylemiştim. Altın ve gümüş özellikle şuradaki düşüşlerle portföye eklenebilir ama altın ve gümüşten rekor getiri beklentimiz varsa gelecek 3-6 ay için bu kesinlikle yanlış olacak demiştik. Hala aynı görüşümüzün içerisindeyiz. Portföyünüzde tabii ki altın bulundurun ama altından 6 ayda %50 dolar bazlı bir getiri beklemeyin. Evet, geçtiğimiz 6 ayda oldu hocam diyebilirsiniz ama konjektüreldir bu. Gelecek 6 ayda olmama ihtimali çok daha kuvvetlidir. S&P 500 tarafına döndüğümüzde bugünkü hareketinin %0.83 yukarıda olduğunu, pozitif olduğunu görüyoruz. 17 Şubat'ta aşağıda 6775'lere kadar bir alım fırsatı vermişti. Bizim zaten buradaki desteklerimiz 6800 ve aşağısı alımdı. Yani biz aslında hem 5 Şubat'ta hem de 17 Şubat'ta iki kademede 6800'ün aşağısında alımlarımızı gerçekleştirmiş olmalıydık. Umarım bunu sağlayabilmişsinizdir. Şu anda da S&P 500 için bekleme dönemi iyi bir tercih olacaktır. Bitcoin tarafında 67 bin doların hala aktif destek olduğunu, destek olmaya devam ettiğini görüyoruz. 67 bin dolarlarda yataylarken eğer maliyetleriniz çok yukarıdaysa, yani şu an ortalamanız 80 bin dolarların üzerindeyse evet 67 bin dolarlardan bir kademe atılabilir. Ama asıl yükselişin olup olmayacağı ya da başlayıp başlamayacağını 73.200 doların kırılmasıyla, hacimli ve momentumlu kırılmasıyla görebileceğiz. Burada da baktığımızda 7 Şubat'tan beri aslında averaj hacimin öyle anlamlı bir şekilde de geçilmediğini görüyoruz birlikte. Burada hacim kontrolü yapmamız da çok değerli olacaktır diyebiliriz. Son olarak Brent petrole de hızlıca bir bakalım. Brent petrolde çünkü %3.9'luk bir yükseliş var. 65,5 düzeltiyorum 69,5 dolarlar seviyesindeyiz. Bu yükseliş çok hacimli değil. Yani burada biraz daha spekülatif bir yükseliş olduğunu da görebiliyoruz. Ama indikatörler de bu yükselişle al sinyali oluşturuyor ve Bollinger Bandı'nın orta kanalında üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Bu noktada 72,5 doların hep kritik olduğunu söylüyordum. Hala da kritik. 72,5 dolar kırılırsa o zaman globalde de lokalde de enflasyon ve faiz indirimleri büyük derecede risk teşkil etmeye başlar. Onu o zaman tekrar değerlendiririz diyelim ve 19 Şubat gündem yorumumuzun sonuna gelmiş olalım. Günlük trade hisselerini izlemeyi unutmayın diyorum. Haftalık trade şirketlerinden belli ölçekte kar realizasyonları almakta fayda olduğunu zaten hafta başı ile birlikte de duyurmuştuk. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.